Tamam. Hadi gidiyoruz. <laughs>
Ya bak aşağıda. Hadi.
Tamam yürü.
Kaplumbağa. Sen bir kaplumbağa.
Hadi yürü.
Aşağıda kaplumbağa gördüm. Anne, eritmiş çikolatayı alacaktım. Bir anda orada. Anne, ilk başta şuradaki sandalyenin altında. Zehirli.
Ne zehirli?
Anne gerçekten bir sen bak. O sandalyenin altına.
Tamam dur terliğimi giyeyim.
Çünkü ayağını bas, ayağını ısırmasın. Bak ilk başta şu sandalyenin altında.
Hani?
Bak birazcık daha git. O sandalyenin altına bak. O ilk başın.
Ay Allah'ım, zehirli dediğin sivrisinekten mi bahsediyorsun be?
Evet.
Oğlum bu bir şey yapmaz ki.
Hayır. O zehirli.
Ne zehirli? Sinek mi zehirli?
Ölmüş mü o?
Vallahi bilmiyorum.
Anne ama.
<laughs> Hayır.
Uçtu mu?
Duruyor öyle. <laughs> Öldürelim mi?
Korkuyorum.
Öldüreyim mi? He? Öldüreyim mi?
Aman o ne lan?
Al sen öldür. Al. Al terliğimi.
Hı. Ama anne ben çok korkuyorum.
Korkacak bir şey yok, al. Dur şey çekelim mi? Sandalyeyi çek bu tarafa.
Anne sen çek.
<laughs>
<laughs> Ya çek.
Helal. Öyle uzaktan olmaz, yaklaş.
Ay anne ya çok korkuyorum.
Korkacak bir şey yok, yürü.
Bir. Ama bak atınca hemen kaçacağım.
Tamam. Kapıyı biraz aç o zaman.
Anne sen de kaçacaksın, tamam mı?
Tam ben kaçmama gerek yok. Bir şey yapmaz o.
Bir.
Yaklaş, yaklaş da vur.
Anne yapayım mı?
Yap.
Bana güveniyor musun?
Güveniyorum anneciğim.
Bir. İki. Ay anne çok korkuyorum ama.
<laughs>
Ay bekle şunun altına saklanacağım. Hatta kaçacağım.
Hatta
Hadi hatta ya bile kaçalım.
<laughs> tamam hadi. At kaç.
Ay anne ya.
<laughs> Hadi. Korkak.
Sen atsana.
Sen niye korkuyorsun?
Tamam.
Dişlek. Hadi.
Ay yetiştir.